Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Heh, tamam, başlıyoruz. Hatırlarsanız önceki bölümde 8. olmuştuk. Fakat adam öldürmüştüm ve diğer bir tane daha adam beni öldürmüştü ve 8. galiba olmuştuk. Veya 7. İkisinden birisi olmuştuk. O zaman hemen başlayalım. Selamun aleyküm. Dur, sesi kapatalım şu adamların gelmesin. Ay ay, takip et. Takip et. İptal yapacağım ya. Hı. Takip etmek istemiyorum ben adamları ama. Arkadaşlar ben bunun ne olduğunu anlamadım diyecektim ki yani bak bu güzel. Çimenleri pısmak için falan. Pısarız böyle arkadaşlar, mis gibi olur. Tak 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 adamlar indirir. Neyse, 1 ve 0 başladık. Şimdi takibi iptal yapacağız. Çünkü istemiyorum insanları takip etmek. Ben şuradan bir prizon atlarım. Prizon güzel. Ay hay bekleyelim. Hop. Ya da ben şuraya hemen atlayayım ya, yanımda hemen şeyler varken, evler falan. Vallahi 1000 metre var daha aşağı. 800 kaldı. İneceğiz. Silah alacağız. Sonra hayatta kalmaya çalışacağız. Bir tane de araba bulursak çok güzel olur. Hop aşağı inelim. Bir tane bile mi araba yok? Şu an üstten bakıyorum da yok bir tane bile araba. Şu garajlı eve girelim. Belki garajlı evde vardır. Arkadaşlar genelde garajlı evde oluyor. Silah falan. Yok, silah yok vallahi arkadaşlar. Hayret, silah. Yani var da kötü var. Kötü lootlandık şu ana kadar da. Bari alanı bize versin. Alanı bize verse yeter bana. Çünkü arkadaşlar alan çok önemli. Dur, AKM tamam güzel. AKM'ye geçelim. Dürbün de var AKM'nin, güzel. Ama bir tane araba lazım güzel olması için. Hala belirlenmedi şey. Alan. Alan belirlensin arkadaşlar, daha rahat oynayacağız. Çünkü alana ne zaman gideceğimizi veya nereye gideceğimizi görebileceğimiz için daha rahat olur.
Hayda, alana iki kat daha öteme verdi ya. Of. Tamam, bu kötü oldu arkadaşlar. İki kat öteme verdi de bir tane adam sıkıyor nereden? Nereden sıkıyorsun kaş? Nereden sıkıyor göremedim ki. He, şuradan. Gördüm şimdi, tamam gel oraya. Birinci leş tamam. Bir kişiyi öldürdük. Güzel silahlar çıkmadı ya. Devam edelim biz. Şimdi benim bir tanecik araç istiyorum ya. Bir tane, bir tane. Bana hiç gerek yok 4-5 tane. Bir tanecik yeter. Kayıttayız değil mi? Aynen. Bazen çünkü arkadaşlar kayıtta olmuyor. Kontrol edeceğim. Ama alanı kötü verdi ya. Bu sıkıntı benim için. Ben ta buradayım. Ve alan ta burada. Benim Pochinki'ye gitmem lazım. Ve ben Pochinki'ye gitmek için en önemli şey araba almam lazım. Çünkü 3,5 dakika sonra alan gelecek ve alanda da ölürsem Allah rahmet eylesin olacak. Haydi kardeş haydi. Bak bir tanesi araba kullanıyor. Aslında gelse alsa beni çok güzel olur ha. Solda çatışma inşallah yoktur. Bakalım gelecekler var mı? Gelecekler var mı? Ölmek isteyenler var mı? Bir de benim saklanacağım için saklanabilme özelliğim olduğu için güzel o. Hani ilk başta göstermiştim ya. Şimdi göstermek istemiyorum çünkü nedir onu tekrar belki işime yarayacak ama zamanında olmadığı için bitebilecek. Güzel bir tane araba bulduk arkadaşlar. Şu araç. Alalım ben bu aracı. Alayım. Şimdi gidelim. Bu tarafa doğru gidelim. Şöyle dön. Tam böyle gideceğiz. Oyun sesini kapatmışız. Tamam güzel. Oyun sesini de kapattık. Bu da iyi. 81 kişi var. Ve birisini ben öldürdüm. 80 kişi kaldı. Güzel. İyi gidiyoruz hala. Ben yavaştan alana girmeye başlayacağım birazdan. Çünkü artık araba bulduk. Arabayla daha hızlı gidebiliyoruz. Hem bir tane motor bulsak çok iyi olur. Çünkü motor arkadaşlar en hızlı araç diye biliyorum. 150 ile falan gidiyor.
Yok mu? Ağrı kesici kullan. Kullanılmıyor. Sürülemiyor da. Öldük. Öldük. Bildiğin öldük şimdi. Kardeş. Lütfen Allah rızası için. Birisi kurtarsın. Ölüyorum valla. Gerçekten öldüm, öleceğim. Allah rızası için birisi de mi yok? Abi gittik biz. Yani belli. Adamlar ta nerede, ben nerede. Zaten gideceğim belliydi ya. Oyun bir dakika içinde gidecek. Öldüm ya. Hakikaten öldüm ama. Yok, adam geliyor mu? Gelmiyor, gidiyor. Bravo size beyler. Aha, yakınlaşıyor biri. Abi ne olur. Çok unacık canım kaldı. Gözünü seveyim gel. Aha, bir de vurdu, öldüm. Evet. 73. hayatta kaldım. 73. oldum. Arabadan düştüm. Ve adamlar öldürdü. O zaman artık arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bay bay.